İşte Intel'in 14. nesil i7 14700K. DDR4 ve DDR5 anakartlar için geliştirilen 28 çekirdekli ve abisi i9 14900K'ya yaklaşık performans sunan, fiyat performans açısından alınabilir en iyi işlemci arkadaşlar. İşlemcimiz 3.4 GHz boost frekansı, 5.6 GHz ise turbo frekansı var. Oyunlarda ve uygulamalarda yeterince fazlasıyla performans alabileceğiniz bir işlemci arkadaşlar. İşlemcimizin testlerini YouTube kanalında bakabilirsiniz. Gerekli test ve sıcaklık testlerini YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız YouTube kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.